Yalvarıp yakardılar ki ey Malik, Rabbin bizim işimizi bitirsin. لِيَقْدِ عَلَيْنَا رَبُّكَ. Dedi ki yok, اِنَّكُمْ مَاكِثُونَ, siz kalıcısınız. Dolayısıyla onlar orada ne kadar yalvarsalar da yakarsalar da dediler ki سَوَاءٌ عَلَيْنَا أَجَزَعْنَا أَمْ صَبَرْنَا مَا لَنَا مِنْ مَحْيَص. Biz çığırtkanlık yapsak, çok ses çıkarsak da, sabredip efendi efendi azabımızı çeksek de bizim için eşit, değişmiyor. Bizim için bir kurtuluş yok. مَا لَنَا مِنْ مَحِيص. Dolayısıyla dünya hayatın henüz daha içerisinde olan bizler, biz henüz daha sonsuza imzamızı atmadık. Bu imzamız müsbet yahut menfi olarak bizim akıbetimizi Cenab-ı Hak buna göre şekillendirecek. Bizim bu imzamız ne olmak istediğimize karar verdiğimiz davranışlarımız, ne olmak istediğimize karar verdiğimiz tercihlerimiz. Allah Azze ve Celle'yi tanıyıp sevecek ve sayacak, böyle mi yaşayacak bir kimse olarak bu hayatın, bu fasılanın içerisindeyiz? Yoksa Cenab-ı Hakk'ı tanımayacak, Cenab-ı Hakk'ı sevmeyecek, saymayacak kimseler olarak böyle mi hayatımız neticelenecek ve sonsuza attığımız bu imza korkunç, menfi, kötü, olumsuz olarak hakkımızda gerçekleşecek? Henüz daha o kritik aralıktayız. Dolayısıyla ürperti bize yakışır, korku bize yakışır, tedirginlik bize yakışır, itina, hassasiyet bize yakışır. Çünkü zamanın bıçak gibi akıbetimizi sonsuza evrilmeden önce, sonsuza dönmeden önce tercihlerimize bağlı olarak şekillendiği bir muhitteyiz, şekillendiği bir düzlemdeyiz. Biz şimdi tir tir titresek, korkudan, ürpertiden ölsek ölsek dirilsek tam da o aralıkta gerçekleşiyor.